Arkadaşlar merhaba. Aşağıda görmüş olduğunuz, aslında karşıda görmüş olduğunuz iki tane trafik polisi var. Bu iki tane trafik polisiyle ilgili bu işaret yapıldığında ne anlamı geliyor? Elinde fener ya da ışıldak olmadığı için bu sorunun cevabı gündüzdür arkadaşlar. Burada bu polis memuru arkadaşlar, duruş şekline göre arkadaşlar, şahsın yüzünün olduğu kısma doğru bakan araçlar veya şahsın yüzünün arkasına <coughs> sırt tarafına bakan araçların tamamı durmak zorundadır. Bu işaretin ikisi de aynı anlamdadır. Tekrar ediyorum. Bu işaretin ikisi de aynı anlamdadır. Yüzüne bakan, yüz tarafına doğru bakan, kucak tarafına doğru bakan araçların tamamıyla arka taraftan sırt tarafına bakan araçların tamamı durmak zorundadır. Şahsın sağında ve solunda olan araçların tamamı da geçebilir arkadaşlar. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben Ferruh Akalın. Abone olmayı unutmayın.